Zamansızlık ilk başta sandım hep benim kalacak. Hissetmiyor hiçbir ifade hissetmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözünden aslar. Koşsun başkasını bulursun kafana takma. Boşa döküldüm, kaybettim beynimi. Akılsız geçmiyor, üzmek istemem seni. Ama kaybettiğim özdür, ısrarla saklandım geçerdi. Her temasım daha da mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor, geçmesin izler. Uykumdan eder soğuk yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme ellerine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep beni kalacak. Hissetmiyor hiçbir sıfat hissetmiyorsam. Boşa dökülen yaşlar artık gözünden aslar. Koşsun başkasını bulursun kafana takma. Yanımda kayboldun, aklımı çok karıştırdım. Bulurum her yok mu alıştım. Sabrımı çoktan almıştım hala. Senin konuşma bitsin en baştan. Artık düşme yakından. Güm güm atsın kalbim hastadan. Ağrırdır bir anda her şey güzel de geçmiyor. Geçmişin izleri uykumdan eder soğuk yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme enderime. Türle seferler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep beni kalacak. Hissetmiyor hiçbir sıfat hissetmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözünden aslar. Koşsun başkasını bulursun kafana takma. Kafana takma. Tak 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 kafana takma. Aa. Boşa dökülen zamansızlıklar.